Onu unutamıyorum.
Onu unut diyen kim sana? Sadece, sadece soyadını istiyorum Haris. Ben aşkımla onunla ilgili bütün anıları unutturabilirim sana.
Bu da eziyet olur. İnsan birini bu kadar seviyorken başkasına umut vermemeli.
Ben söz veriyorum, senin hiçbir şeyinden şikayet etmeyeceğim. Sadece bir kere, bir kere bana şans ver. Sana olan aşkıma herkes saygı duymak zorunda kalacak. Senin soyadını aldığım zaman artık herkesin gözünde ben saygın biri olacağım. Haris, lütfen. Seni gerçekten çok seviyorum. Artık benden uzak olmana dayanamıyorum Haris. Sadece bir kere, bir kere bana şans ver. Sana olan aşkıma herkes saygı duymak zorunda kalacak.
Alo Ayla, nasılsın?
Sami, gerçekten çok mutluyum. O kadar mutluyum ki anlatamam. Çok iyi bir haberim var. O yüzden ilk seninle paylaşmak istiyorum.
Neymiş bu iyi haber?
Sana defalarca söylemiştim Sami. Ona olan aşkın bir gün amacına ulaşacak demiştim. İşte o gün geldi Sami.
Ayla, ne diyorsun sen?
Haris teklifimi kabul etti Sami. Artık benim aşkıma inanıyor.
Tamam. Madem öyle diyorsun, sana ancak iyi şanslar dilerim.
Çok teşekkür ederim Sami. <laughs> Bunun beni ne kadar mutlu ettiğini anlatamam. Nihayet benim oldu.
Ayla'ya neden umut verdin?
Sana haber mi verdi?
Onunla evleneceğini mi söyledin?
Ayla çok huzursuz. Bütün sorunlarının sebebi benim.
Haris, karı koca arasında mutlaka sorunlar olur. Ama eğer aşkınız gerçekse bütün sorunların üstesinden gelirsiniz. Kimsenin bundan faydalanmasına izin verme.
Ayla benim yüzümden çok acı çekti. Sen her şeyi biliyorsun.
Bak Haris, o çok yalan söylüyor. Ayla'nın hayatında Fehim diye biri yok. Bu konuda söylediği her şey, hatta babasının onu evlenmeye zorlaması falan sadece koca bir yalandan ibaret. <laughs> Çok uzun zamandır sana büyük bir tiyatro oynuyor.
Bunu nasıl söylersin?
Çünkü onun bütün planlarından haberim var.
Hiç utanmadın mı? Her şeyi bildiğin halde sustun mu yani? El birliğiyle bütün hayatımı perişan ettiniz.
Senin bu kadar zayıf birine dönüşebileceğinden haberim yoktu.
O gece senin evinde kalmam için kahveye ne karıştırdın Ayla? Beni elde edebilmek için her türlü sınırı aşabileceğini biliyordum zaten. Ama bu kadar ucuz olacağın aklımın ucuna gelmezdi. Telefonun nerede? Telefonunu ver bana. Fehim'le hemen konuşmak istiyorum. Görelim bakalım. Kimmiş bu adam? Evinde bir erkeğin varlığından çok rahatsız oluyor. Ama senin bu evde yalnız olmanı sorun etmiyor.
Neler söylüyorsun? Yine ne oluyor? Yine biri kafanı karıştırdı değil mi?
Benim kafamı senden başkası karıştırmadı. Gerçeği biliyorum. Fehim diye biri senin hayatında hiç var olmadı Ayla. Buraya gelmeden babanı aradım. Konuşurken yüzüme bak. Şimdi düşünüyorsundur. Babanın numarasını nereden buldum? Sizin çevrenizden birinin numarasını bulmak hiç zor değil. Babanı arayıp sordum. Fehim kimdir dedim. Öyle birini tanımıyorum dedi. Bana çok ucuz bir oyun oynamışsın. Sen bana, anneme, Ayşe'ye ve diğer birçok insana çok fazla yalan söyledin.
Evet söyledim.
Sensiz yaşayamam diyorum, anlasana. Sen her fırsatta sana olan sevgimi kendi nefretinle aşağıladın. Küstahlığına göz yumarak her gün sınandım ben Haris. Sadece yaşamak istedim.
Yaşadın mı peki? Başardın mı? Kendini masum gibi göstererek benim sevgime ulaşamazsın. Benden göreceğin tek şey merhamet olur. Bugün sana söyleyeceklerimi daha önce hiç duymadın.
Haris!
Ben sadece aramızdaki arkadaşlığı sürdürmeye çalıştım. Ama sen arkadaşlığa bile saygı duyamıyorsun. Artık senden sadece nefret ediyorum. Hatta o kadar nefret ediyorum ki seni...
Haris! Haris! Beni dinle! Haris, beni dinle! Seni çok seviyorum Haris. Ben seni çok seviyorum. Haris!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.